Arkadaşlar şimdi sizinle bölüm üç Minecraft oynayacağız. Başka bölümlerde falan okula gideceğim yarın. Ee, saat yirmi bir arkadaşlar. Bir şey değil. Saat dokuz. Böyle dünyama girelim. Heh, girdim. Dünyama girelim. Heh, kaydediyor mu beni? Bir dakika. X-Road Light tarafından kullanılıyor. Tamam, beni çek. Sakın bırakayım deme. Şimdi birazcık oynayacağım. Ee, sizinle sekiz dakika oynamak istedim. sekiz. Çok kısa değil. Çok uzun değil. beş dakika yeter. Yani çok uzun değil. beş dakika otuz saniye. Ne oluyor? Oh. Hmm. Akşam beş. Aha, kar yağıyor. Şimdi buradaki e, süpaylarını öldüreceğim. Seviye kazanacağım. Bu da şimdi. Hoppala. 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 Ölmeden hemen. Ne yapıyorsun? Git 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 öl. Lan git buradan. Creeper'lar patlıyor. Ölmek istemiyorum. Hey skeletonlar. Bana sakın ok atmayın. Kalkanım, kalkanım var benim. Sakın böyle bir şey yapmayın. Hadi moda geçelim. Haydi kanal moda geçelim. Haydi. Atamıyoruz. <clears throat> Ne yapıyorsun ya? Hmm. Ben eğer karlı yerlersen yer, yerdeysen hadi şöyle bir kutu bir ev inşa et. Böyle bir yer hazırla. Pencerelerini sarı yap.
Eğer kar geliyorsa üstünü kapatmalısın. Şöyle. Buraya kar gelmemesi için burayı kapat. Çıkış yeri için farklı bir çıkış yeri hazırla. İlk önce şuraya bir kapı koy. Düşmemesi için çatısını koru. Buraya, buraya böyle kapı koy. Ve kapıları açmadan sakince kapının üstüne bir taş koy. Böyle yaptık yaptıktan sonra bu kapıları açık bırak. Kapıları açtıktan sonra oralara kar olmayan yerlere cam yerleştir. İşte farklı bir çıkış yolu hazırlamak için altına bir blok koy. Bloğun üstüne kar gelmeden bakır kapı al. Oraya koy. Bu eşyaları al.
Böyle fırçalarla kaplayacaksınız. Evimiz hazır olacak. Ev on dakikaya hazır. Eve bir tane şundan koyalım. Şöyle koyduk mu? Tamam. İşte böyle yaptıktan sonra artık hazır. Güvenli bir ev oldu arkadaşlar. Simya standını şunun üstüne koy. Donanımı yükselt. İhtiyacım yok. İhtiyacım olanlar. Haritam yok. Haritam yok. Ocakta bir şey pişiremem. Şirket pişer mi? Yok, pişmez. Bende pişmiş şey var zaten. Şöyle. Simya sandığında da bir şey yok. İksir falan yapıyor onunla. Açıyorum. Şu açılmıyor. Masası. Uyuyabilir miyim? Ne canavar var. Hemen, hemen öldüreceğim onu. Anne. Zombi var. Zombi. Of zombi ya. Git git git. Uyuyacağım ben. Git git git. Yanımdan uzaklaşın. Ah, uyuyorum. Oh, sabah oldu şu. Yağmur da gitsin. Oh. Mis gibi hava. Oh. Hava mis, hava mis gibi. Güneş açtı. Oh. Böyle bir hava istiyorum ya. Böyle bir hava istiyorum ya. Allah Allah. Boktan bir hava istemiyorum. Belki örümcek ağıyla bir şeyler yaparız. Ona böyle yazacağım. Gel lan buraya örümcek. Öl, öldüreceğim. Öl. Örümcek. Ne geziyorsun buralarda? Örümcek gözü.
Ay canım gitti. Canım gitti. Yemek yiyeceğim. Of, örümcek gözü yememeliydim. Bir şey çıktı mı? Hiçbir şey çıkmadı. Evimin yanına kamp ateşi koyacağım. Şöyle kamp ateşi sıcak bir ortam yaratacağım. Şöyle. Oh, evimin yanında kamp ateşi. Burada zehte zoppalar. Allah, yandım. Neyse. Ölmeden buralarda bir dolaşayım. Ölmeden ama. Canımı azaltmadan. Hmm. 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 Oh. Hmm. kırk olduk arkadaşlar. kırkıncı seviye olduk. Çok iyi. Ya buzlar ya. Beni kaydırmayın ya. Buzlar. Kötü bir yer burası. Kambaçı koydum buraya. Şimdi kıralım buraları. Ya boğulmadan. Boğulmadan. Çok boğulmadan. Ölmeden yavaş yavaş koyacağım. Oh, boğuluyorum. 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 Bir dakika. Arkadaşlar burayı sonra yaparız. Bir de belki zaman görüşürüz. Bay bay.
Durduruyorum. üç, iki, bir, sıfır. Devam et. Birazdan durduracağım seni. yirmi dakika olmuş. Bu kadar adım mı attım ben? Mal. Kaç oğlum bak kaç. Gördün mü? Çok olmuşum. on iki. Ay. sekiz. Ayım arkadaşlar. kırk. kırk bir. kırk iki. yirmi saniye var daha. altı, yedi, sekiz, dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, sıfır.